Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni öğrendiğim bir bilgiden bahsedeceğim. Araba camlarının yan taraflarında bilirsiniz siyah siyah noktalar var. Onların ne işe yaradığını hiç merak ettiniz mi? Ben merak ettim ve araştırmaya başladım. Ve karşıma çok ilginç bilgiler çıktı. Camların kenarında bant şeklinde siyah kısımlar var. O kısımlarda camın arabaya yapıştırıldığı kısımdaki yapıştırıcıları koruyor. Ama o bantlar simsiyah olduğu için cama göre çok daha fazla ısınıyor. Bu yüzden de birisi daha sıcak, birisi daha soğuk olan iki şey karşılaştığı için camda çatlamalar meydana geliyor. Bunu da engellemek için camların kenar taraflarına siyah siyah noktalar koymuşlar. Bunlar da yarı koyu, yarı şeffaf olduğu için aradaki bir sıcaklığı karşılıyor. Örneğin dışındaki bant kısımları 40 derece ise, cam 30 derece ise o kenar taraflarındaki noktalar 30 derece, 35 derece. Bu sayede de cam çatlamadan sıfır hasarla yolumuza devam ediyoruz. Gerçekten çok ilginç bir bilgi. Karşılaştığımda çok şaşırmıştım. Eminim siz de şaşırmışsınızdır. Bugünkü videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca çektiğim videoları hemen görmek istiyorsanız bildirim zilini çalmayı unutmayın. Hoşçakalın.